Dün Hacettepe'de yaşanan şey, orada Hacettepe Üniversitesi Teşkilatı adıyla bilinen bir işte çeşitli çetelerin de içerisinde barındığını, oradan arkadaşlarının da olduğunu bildiğimiz bir Hacettepe Üniversitesi Teşkilatı var. Dün de oradaki alanlarda olan, mücadele eden arkadaşlarımıza orada Edebiyat Fakültesi önünde bu Hacettepe Üniversitesi Teşkilatı'nda da var olduğunu bildiğimiz insanlar bir grup saldırdı ve bu saldırıda da palayla saldırdılar. Ve bu saldırı sonucunda da iki arkadaşımız yaralandı. Hani biz yani şunu çok iyi biliyoruz. Üniversitelerde, kampüslerde çeşitli şeyler için, işte yemekhaneler için ki Hacettepe Üniversitesi'nde de çok uzun bir süredir bir yemekhane için bir eylem vardı. Online bir şekilde bildirerek rezervasyon yaptığınızda yemekhane için indirimli yemek hakkı sunuyordu size. Burada da yani aslında bir bahane olarak da israfı engellemek demişti kayyum rektör. Ama yani biliyoruz ki tabii ki burada Hacettepe Üniversitesi'nin hem öğrenci kartları için hem yemekhane kartları için çeşitli bankalarla yaptığı anlaşmalar var. Ve burada da yani yine kampüsleri sermaye peşkeş çekmek için, kampüslerin içinden rant sağlamak için böyle bir uygulama yaptığını biliyoruz. Hacettepe Üniversitesi'nin kampüsünün içinde çeşitli yurtlar olduğunu biliyoruz. Ve bu yurtlarda da sürekli orada kalan öğrencilerin çeşitli sorunlarla karşılaştığını biliyoruz.
Evet.
Elektrikleri kesiliyor, suları kesiliyor, sıcak suya erişemiyorlar. Nitelikli bir yurt hakkını elde edemiyor bu öğrenciler ki bu yani bizim en temel haklarımızdan barınma hakkımız.
Evet.
Bunlarla ilgili de yani üniversitelerde bu dönemin başından beridir bir hareketlilik vardı. Ve dün de Hacettepe'deki bu alanlarda olan, meydanlarda olan arkadaşlarımız da bu faşist çeteler saldırdı. Ve bu saldırı sonucunda da yani işte dediğim gibi biz bu eylemleri yaptığımızda işte yemekhane için, barınma için, bu üniversitelerde yaşadığımız sorunlar için yaptığımız eylemlerde her zaman bizim karşımızda olan o güvenlik, ÖGB ya da kampüslerin içine girip öğrencileri gözaltına alan polis. Onlar bu sefer böyle bir saldırı karşısında tabii ki de ellerini kollarını sallayarak sadece ortalıkta gezen o elinde pala olan o gruba hiçbir şey yapmadı. Hiçbir müdahalede bulunmadı bu saldırı sonucunda. Hatta bu saldırıya uğrayan öğrencileri gözaltına aldı. Daha sonrasında bu saldırıya uğrayan ve yaralanmış olan arkadaşlarımızı hastaneye götürmüştük ve orada da yine başka arkadaşlarla birlikte hastanenin önüne dayanışma için, destek için gidilmişti. Ve o hastane önünde de hem yaralı olan arkadaşlarımızı, yani herhangi bir tedavisi bitmemiş ve hala daha müşahede altında tutulması gereken arkadaşlarımızı, hem de orada yaralanan arkadaşlarımız için desteğe gelen başka arkadaşlarımızı, 20'den fazla arkadaşımızı gözaltına aldı dün gece polis hastane önünden ve sonrasında da şimdi az önce bu bilgi de geldi. Gözaltına alınan arkadaşlarımızdan 5'i hariç geri kalanlar bırakılmıştı ama 5 kişi mevcutlu tutulmuştu ve onlar da tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmiş ve bu arkadaşlarımızın içinde dünkü saldırıda yaralanan bir arkadaşımız da var. Yani bu mesela nasıl bir mantığa oturabilir ki? Yani bu arkadaşımızın henüz daha tedavisi bile tamamlanmadı.
Evet.
Yani tam olarak hangi sebeple tutuklamaya sevk edilebilir ki bu arkadaşımız? Yaralandığı için mi o saldırı esnasında? Böyle mantıksız bir durumla karşı karşıyayız ve o kampüslerde yani dediğim gibi o güvenlik görevlileri, o polisler her zaman eylem yapan, çeşitli sorunları dile getiren ve bu sorunlar için çözüm üreten öğrencilerin karşısında, ama o öğrencilerin karşısına ellerinde pala olan çeteler, saldırgan gruplar geldiğinde de hiçbir şey yapmamayı tercih ediyor. Bu tesadüf değil, dün yaşanan o durum, yaralanan arkadaşlarımız tesadüfen olmuş bir şey değil. Yani iktidarın bizzat kampüslerde uyguladığı bir politika. Bunu iyi biliyoruz yani. Aslında orada kampüslerdeki hareketliliği söndürmek için, kampüslerde o gençlerin siyasete atılması ve kendi hakları için özellikle de yani 19 Mart sürecinden sonra başlayan bu hareketliliği söndürmek için yürüttüğü bir politika iktidarın.
Evet.
Herhangi bir kamusal ortamda elinde pala olan bir insan herhangi bir yere basabilir mi? Yani böyle bir şeyle karşılaşabilir miyiz herhangi bir kamusal alanda? Hayır, karşılaşamayız yani. Burada hemen kolluk kuvveti, bir güvenlik görevlisi vesaire buna müdahale eder. Ama orada özellikle yani bizim arkadaşlarımıza yönelik böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. İktidarın bu ülkedeki diğer tüm antidemokratik, hukuksuz uygulamalarından farklı değil. Bütün bir alanlarda, bütün bir mücadele haklarında bu mücadelenin önünü kısmaya çalışıyor.
Evet.
Bu mücadeleye ket vurmaya çalışıyor. Kaybetmenin telaşıyla aslında, kaybedeceğinin farkındalığıyla nereden nasıl baskılarsam bu halkı o kadar iyidir diyerek her yerden çeşitli yani antidemokratik uygulamaları uygulamaya devam ediyor. Bu mücadelenin devam edeceğinin sözünü verebilirim bütün sıra arkadaşlarım adına. Siyasi iktidarın çeşitli uygulamaları, çeşitli operasyonları, bütün bir ülkenin dört bir yanında o antidemokratikliği devam ettirmesi, bizim seçim ve seçilme hakkımızda halkın iradesine karşı yaptığı bir uygulama. Bunların hiçbiri mücadelenin önüne geçemeyecek. Hem öğrenciler hem bütün bir halk, halkın her bir kesimi iktidarın yani bütün bu zorbalıklarına hayır demeye ve ona karşı mücadele etmeye, demokrasiye sahip çıkmaya devam edecek. Biz bu mücadeleyi kampüslerimizde de devam ettireceğiz ve yani günün sonunda kazanan kesinlikle biz olacağız. Bütün yani Hacettepe'deki o arkadaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi buradan da söylemek isterim. Hepsinin yanındayız.